Abi bir gün bedava, bir gün bedava bak.
Ana buyur ana. Buyurun abi,
Ama böyle güreşebilir mi? Güreşebilir mi?
Alın kaç kilo
Evde geldim şimdi. Yarın geleceğim.
Seçin alın, seçin alın. Seçin alın, seçin alın, seçin alın. Hadi hadi. Seçin alın abi, seçin alın. Buyurun. Buyurun. Seçin alın bakalım, seçin alın, seçin alın, seçin alın.
Abi buyur abi. İstavrit yerli, mezgit kilo şahane. Hep abi gel.
Kesin biraz.
Alın abi.
Evet buyurun.
Evet, bu aralar hamsi nazlandı. İlk zamanlarına göre biraz daha az çıkmaya başladı. Onun için biraz kıt hamsi bu aralar. Ya kafadan göründüğüne göre umut var ama palamutun devam etmesi biraz da korkutuyor bizi. Çünkü 20 kasa 30 kasa çıktığı yere şimdi çıkıyor 3 kasa 5 kasa. O da tabii ki fiyatlara yansay bizi zorlar. Şu aylarda kendini göstermesi lazım ama dediğimiz gibi bu kadar da kıt olması biraz tedirginlik yaratıyor. 275 lira 300 lira arası. Az geldiği için, az çıktığı için tabii bu haline fiyatlara yansıyor. İnşallah palamutun sonlanması, hamsinin çıkmasını temenni ederiz.
Yok yok.
Alın bedava. Seçin alın, seçin alın, seçin alın. Palamutun ası yürekten siler pası.
Evet, tekrardan gene palamutumuz bollaşmaya başladı. Bol olduğundan dolayı da hamsimiz de bu sene çok az olur. Yani geç gelir hamsi diyebiliriz yani. Yani normalde Ekim aylarında başlar hamsinin tezgahlara inmesi. Normalde şu anda yani gelmesi lazımdı. Palamutun bol olduğundan dolayı, o yüzden dolayı hamsi çıkmıyor. İleride şöyle bir şey, palamutun eğer kesildiği zaman da evet hamsi çıkar ama tabii ki bol çıkmaz. Çok az çıkar yani, kıymetsiz. Aynen, birazcık naz ediyor hamsi. O yüzden dolayı çıkmıyor. Hamsinin fiyatları şöyle, yani Sinop'un hamsileri geliyor tezgahlarımızda, kilosu 300 liraya satıyoruz yani. Bugün gelmedi. Bugün çok aşırı derece bir palamut bolluğu oldu.